Merhaba, bu bölümde Mendix içerisindeki A P I yönetiminden bahsedeceğiz ve canlı bir örnekle konuyu pekiştirmeye çalışacağız. Ancak öncesinde A P I nedir? Biraz bunu hatırlayalım ve sonrasında bölümümüze devam edelim. A P I nedir? A P I, Application Programming Interface anlamına gelen, uygulama programlama arayüzü olarak Türkçe çevrilen bir yapıdır. Aslında buradaki temel amaç haberleşmektir, etkileşim içerisinde olmaktır. İki sistem, iki yazılım arasındaki iletişim ve etkileşimi sağlayan ortak bir yapıdır. Böylece uygulamalar arasındaki farklı işlevsellikler kullanılabilir ve birbiriyle arasındaki verileri paylaşabilirler. A P I'lerin yani A P I'lerin kullanım alanlarından bahsedecek olursak, veri paylaşımı, iki farklı sistem arasında veri paylaşımı A P I'ler üzerinden kolaylıkla sağlanabilir. Entegrasyon, farklı yazılımların birbiriyle olan ilişkilerini A P I'ler üzerinden yapabiliriz. Örneğin e-ticaret sitelerindeki ödeme A P I'leri yani ödeme A P I'leri üzerinden farklı bankalarla olan iletişimlerde entegrasyonları çalışır ve siz kredi kartıyla online işlemlerinize devam edebilirsiniz ve satın alımlarınızı yapabilirsiniz. Özelliklerin genişletilmesi, kendi uygulamanız üzerindeki entegrasyonlarla farklı özellikleri de uygulamanıza kazandırırsınız. Örnek veriyorum, uygulamanız üzerindeki bir login işlemini Google'un A P I'si ile Google Authentication yapılabilir hale getirebilirsiniz. Veya sosyal medya platformlarını uygulama üzerine entegre ederek hem buradan kazanç elde edebilir hem de insanların uygulamayla olan iletişimini de artırabilirsiniz. Elbette her sistemin bir avantajı olduğu gibi dezavantajı da vardır. Ancak A P I'lerin avantajları dezavantajlarından oldukça fazladır. E, tabii ki A P I'lerin yönetimi de ayrı bir konudur. Mendix içerisinde bunu nasıl yapıyoruz? Biraz işin detayına inelim ve bir sonraki dersimize geçelim.